Bir gün uyandın ve kendini büyük bir boşlukta sürüklenir gibi hissettin. Sanki dünyadan kopmuş, güneş sistemi denilen aslında bir ateşin etrafında, birbirinden yüzlerce kilometre uzağa savrulmuş ufak kaya parçalarının arasında süzülür gibi. Bu boşluk hissini yaratan şey, önemli bir şeyin eksikliği gibidir. Tanıdık bir şeyler kaybolmuştur ama kaybolan, eksik olan şey nedir? Adını koyamazsın. Bir anda da olmadı aslında bu, uzun süredir usul usul yaklaştığını hissettiğin bir şey, sonunda sessizce teslim almıştır seni. Tanıdığını sandığın insanlar, sana yabancı gibi görünmeye, yıllardır yapmakta olduğun iş, anlamsız gelmeye başladı. Oysa gençliğindeyken, başarı, mutluluk ve anlamın gelecekte seni beklediğine inanıyordun. İleride bir yerlerde. O geleceğin tam ortasında uyandın işte. Yıllarını, mutluluğun yakalanabilecek bir şey olduğuna inanarak geçirdin. Yeterince çalışırsan, yeterince kazanırsan, doğru kişiyi seversen, doğru yerde yaşarsan, sonunda oraya varabileceğini düşündün ve bir süreliğine bu işe yarıyor gibi geldi. Ama içinde bir şey asla tam olarak yerli yerine oturmadı. Ne kadar başarı elde edersen et, içinde hep o sessiz ve rahatsız edici ses vardı. Sanki bir şeyler eksik. Toplumun sana biçtiği rollere devam etmek için göz ardı ettiğin bu ufak çatlaklar, sonunda birleşip büyük bir gürültüyle kırıldı içinde. Ve sessizliğin içinde buldun kendini. İçinde olduğun an, tarifsiz ve tanımsız eksiklerden ibaretti. Geçmişin ise karşındaydı, yıllardır içine doğduğun roller seni tanımlar gibi olmuştu. İyi biri olmak, görevlerini yerine getirmek, başkalarının beklentilerini karşılamak, bunları yaparken bazen gülümsedin, bazen sustun, bazen de içinden geçenleri bastırdın. Başarılı oldun, umutlar kurdun, düş kırıklıkları yaşadın. Bazı hayallerine kavuştun, bazılarını yolda yitirdin. Ama şimdi o yolda elde ettiklerinin sandığın kadar anlamlı olmadığını hissetmeye başladın. Bir şeyler yerinden oynuyor ve içindeki soru büyüyor. Ben kimim? Bu hayatı neden böyle yaşıyorum? O anda fark edersin ki, yıllarca sahip olduğunu sandığın şeyler aslında sana ait değilmiş.
Geçmişin, başkalarının sana yüklediği kimlikler, görevler, başarılar, bugüne kadar taşıdığın birer bagajdan ibaretmiş. Onlar senin olduğun şeyler değil, sahip olduklarınmış ve şimdi tüm o dışarıya gösterdiğin yapının ardında daha derin bir ben uyandırılmayı bekliyor. Bu karanlıkta sana ışık tutması için, bu boşlukta yolunu sana gösterecek rehberler getirdim. Çoğu insanın kavrayamadığı hakikatleri görebilen büyük zihinler onlar. Carl Jung, karanlıkta kalmış taraflarımızı gün ışığına çıkaran adam. Abraham Maslow, başarıya bambaşka bir tanım getiren düşünür. Viktor Frankl, anlamın verilmediğini, seçildiğini kanıtlayan insan. Søren Kierkegaard, korkunun düşman değil, özgürlüğe açılan kapı olduğunu öğreten filozof. Carl Rogers, yaşadığımız hayatın bize biçilenden farklı olabileceğini gösteren terapist. Ve Alfred Adler, geçmişimizin mahkumu değil, geleceğimizin yazarı olduğumuza inanan psikanalist. Hepsinin sana aktaracağı bir hakikat var. Her şeyi altüst edecek bir hakikat. Bu yaşadıkların kriz değil, bir uyanıştır. Sana özgü, gerçek hayat henüz başlamadı. Devam etmeden önce, bu uzun çetrefilli ve garip yolda beraberce ilerlemek için eğer abone değilseniz, AklınıKoru kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yapay zeka aracılığıyla bu büyük zihinlerin rehberliğini sunduğum içeriklerden haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Carl Jung, bu uyanış ile karşımıza çıkan şeyin gölgemiz olduğunu söyler. Yıllar boyunca bastırdığın duygular, görmezden geldiğin arzular, söyleyemediğin cümleler, yaşanmamış öfken ve inkar ettiğin kırılganlıkların hepsi içsel dünyanda birikir. Bunlar, bilinçli yaşamında yer bulamayan, belki çocukluğundan kalma ya da zamanla unuttuğun düşünceler, izlenimler ve imgelerdir. Yok olmazlar. Geri çekilir, tıpkı kendine karşı dürüst olmadığında fısıldayan bir ses gibi gözlerden uzak bir yerde seni beklerler. Jung, bilinç dışının içeriğinin aşırı tuhaf ve beklenmedik olabileceğini ima eder. Ne zaman ki bir boşluk hissi, bir tatminsizlik ya da içsel bir huzursuzluk yüzeye çıkar, işte o zaman bastırdığın bu parçalar, yani senin gölgen, rüyaların ya da sezgilerin aracılığıyla seni dürtüklemeye başlar. Bu seni korkutabilir, çünkü bilinç dışının içeriği beklenmedik olabilir ve gölgeyle yüzleşmek, kendinle savaşmak gibidir. Kolay değildir. Ama tam da bu noktada asıl soruyu sormalısın.
İçimdeki bu çatışmayla savaşmaya devam mı edeceğim, yoksa zıtlıkların uyumunu sağlayacak, bu içsel savaşı barışa çevirecek cesareti gösterecek miyim? Jung, insanların çelişkili olanın kendisiyle nasıl uyum içinde olduğunu bilmediklerini söyler. Çünkü gölge düşmanın değil, aksine o senin unuttuğun, dışladığın, hatta belki de şeytanın olarak gördüğün ama aslında reddettiğin için daha da tehlikeli hale gelen parçandır. İçindeki o ilkel insan, görmezden geldiğin benliktir. Jung, dış karşıtlığın iç karşıtlığının bir imgesi olduğunu ve reddedilen her şeyin hala doğamızda var olduğunu belirtir. Onu görmeyi, tanımayı ve sahiplenmeyi seçtiğinde, hayatının akışını belirleyen bu içsel yolculukta bütünlüğe, yani Jung'un bireyleşme dediği sürece adım atmış olursun. Bu, zıtlıkların bir araya geldiği bir uyum yoludur ve ancak kendinin bilincine vardığında mümkündür. Bu yolculuk her zaman düz değildir, hatta ıstırap verici olabilir ama seni bekleyen tek yoldur. Rehberimiz, kendi içindeki yolu tamamlaman gerektiğini ve başka tüm yolların seni aldatacağını söyler. İşte o zaman anlarsın. Gerçekten kendini tanımak, bastırdığın geçmişinle acı verici bir hesaplaşma değil, onu, yani içindeki tüm parçaları sahiplenmektir. Bu, Jung'un persona dediği, toplum için takındığın maskeleri indirmeyi ve kendi gerçek doğanla, çıplak bir yüzle yaşamaya karar vermektir. Persona, hem başkaları üzerinde belli bir izlenim uyandırmak, hem de bireyin gerçek doğasını gizlemek için tasarlanmış bir maskedir. Kendini bilmeyecek ölçüde, personasıyla özdeşleşen kişi yüzeysel olur. Bu yolculuk, kitaplarda veya öğretmenlerin ağzında bulunmayan, kalbin daha derin bir içgörüsüyle ve rüyalarla mümkündür. Buradan Maslow'un sesine kulak verelim ve başarının tepesinde iken bile sessizce daha fazlası olmalı diye yankılanan düşünceyi sorgulayalım. Abraham Maslow, insan ihtiyaçlarını bir piramit olarak düşündü. Tabanı açlık, cinsellik gibi fiziksel gereksinimler oluşturur. Ardından güvenlik, aidiyet, saygı ve en tepede kendini gerçekleştirme yer alır. Ama çoğu insan o zirveye varamaz. Çünkü konforla kandırılır, başarıyla avutulur. Sen de yıllarca bu yapının içinde tırmandın. Diploma, iş, statü, çevre.
Birileri aferin dedikçe biraz daha yukarı çıktığını sandın. Her kazandığında bir sonrakine ulaşmak için biraz daha hızlandın. Ama şimdi bir sabah kendi zirvende uyanıyor ve şunu soruyorsun. Peki şimdi ne? Maslow'un da işaret ettiği gibi bu sorunun cevabı dış dünyada değil, içsel bir dönüşümde saklı. Çünkü gerçek doyum ne maaşta, ne alkışta, ne de başarı listelerinde. Gerçek doyum, kendi iç pusulana kulak verip ben neyi anlamlı buluyorum sorusunun izini sürmekte. Ve işte o an başlar asıl devrim. Hayat artık ne elde ettim değil, neye dönüştüm sorusuna cevap vermek zorundadır. Bu dönüşüm acı verici olabilir çünkü seni yıllarca ayakta tutan sistemin çatladığını hissedersin. Ama aynı zamanda bir doğumdur bu. Senin olmayan bir hayatı bırakıp sana ait olanı kucaklamaya başladığın andır. Sana Viktor Frankl'ı tanıtayım. O, aklın almayacağı kadar korkunç şeyler yaşadı. Nazi toplama kamplarından sağ çıktı. Ailesini, kariyerini, özgürlüğünü kaybetti. Ve bu dehşetin tam ortasında insan deneyimine dair her şeyi değiştirecek bir keşif yaptı. Mutluluk peşinden koşacağın bir şey değildir. Mutluluk, anlamla yaşadığında kendiliğinden ortaya çıkan bir şeydir. Frankl, kampta bazı insanların tüm acılarına rağmen hala hayatta kalmaya yetecek bir şeye tutunduğunu gözlemledi. Bir amaç, ertesi güne uyanmak için bir neden ve fark etti ki hayatta kalanlar en güçlü olanlar değil, uğruna yaşamaya değer bir şey bulmuş olanlardı. Sen de yıllarını mutluluğun peşinden koşarak geçirdin. Ama yanlış yerde arıyordun. İş, takdir edilme, sahip oldukların, bunların hiçbiri yeterli olmadı. Çünkü mutluluk alınan bir şey değil, izin verdiğin bir şeydir. Hayatın daha derin bir anlamla uyumlu olduğunda kendiliğinden gelir. Peki bu senin için şimdi ne anlama geliyor? Anlamsız gelen bir yaşamda anlamı nasıl yaratırsın? Frankl, anlamın üç şekilde geldiğini buldu. Çalışmayla, aşkla ve acıyla. İlki, çalışma yoluyla anlam. Sadece bir iş değil, bir çağrı. Kendinden daha büyük bir amaca hizmet eden bir şey yapmak. Bu büyük bir şey olmak zorunda değil. Bir çocuk yetiştirmek, bir topluluk inşa etmek, senden sonra da var olacak bir şey yaratmak olabilir. Bu, katkıda bulunmakla ilgilidir. İkincisi, aşkla gelen anlam. Romantik aşk değil, hayatı zenginleştiren türden bir sevgi. Derin dostluklar, şefkat, paylaşılan deneyimler. Seni gerçekten gören insanlar. Eğer hayatında seni gerçekten tanıyan biri yoksa, henüz yaşamıyorsun demektir. Üçüncüsü, acı yoluyla anlam.
Anlaması en zor ama en güçlü olanıdır. Acı hayatına girdiğinde, ki girecektir, bir seçeneğin olur. Seni yıkmasına izin verebilirsin ya da onu dönüştürebilirsin. Dünyadaki en amaç dolu insanlar, en büyük acılarını en büyük görevlerine dönüştürmüşlerdir. Hayatta kalanlar, şifacı olmuş, kaybolmuş olanlar, şimdi başkalarına yol göstermektedir. Frankl şöyle der: artık bir durumu değiştiremiyorsak, kendimizi değiştirmekle yükümlüyüz. Sırada Søren Kierkegaard var ve diyor ki, İnsan, hayatının tamamen kendi ellerinde olduğunu fark ettiği an sersemler. Bu sersemlik, korkudan çok daha derin bir şeydir. Değişimden ne kadar korktuğunu biliyorum. Her şeyi fazla düşündüğünü, tereddüt ettiğini, bir adım atmadan önce tüm olasılıkları tarttığını, tanıdık olana nasıl tutunduğunu ve kendine nasıl bir gün hazır olduğumda risk alırım, o adımı atarım dediğini. Ama hiçbir zaman kendini hazır hissetmiyorsun, değil mi? Søren Kierkegaard bu korkuyu çok iyi tanıyordu. Buna özgürlüğün baş dönmesi diyordu. Hayatının tamamen senin ellerinde olduğunu fark ettiğin o ürkütücü an, elinde bir senaryo yok, bir garanti yok. Sadece sen bilinmeyenin kenarında duruyorsun. Eğer atlarsam ne olur? Korkusuyla felç olmuş bir halde. Ama Kierkegaard başka bir şey daha biliyordu. Korku düşmanın değildir. O eşiktir. Ve gerçekten sana ait olan hayata adım atmanın tek yolu bu korkuyu kucaklamaktır. Asla kendini hazır hissetmeyeceksin. Ve hazır olana kadar beklersen, sonsuza kadar beklersin. Ama bu, her korkunun göz ardı edilmesi gerektiği anlamına da gelmez. Peki, ne zaman sıçraman gerektiğini nasıl anlayacaksın? Kierkegaard'a göre iki tür korku vardır. Tehlikeyi işaret eden korku ve büyümeyi işaret eden korku. İlkine içgüdü deriz. Bir yerde yangın varsa içine girmek yerine kaçman gibi. Ama ikinci tür korku farklıdır. Yeni bir şeyin eşiğindeyken belirir. Seni hem korkutan hem de içine çeken bir şey. İşte o, seni çağıran korkudur. Ona doğru yürümelisin. Hayatın boyunca hep yapmak isteyip de cesaret edemediğin şeyleri düşün. Gizlice hayalini kurduğun o işi, yaşamak istediğin o yeri, insanların ne düşüneceğinden korktuğun için sakladığın o içsel parçanı.
O hayatla aranda duran tek şey, bilinmeyene duyduğun korkudur. Kierkegaard'ın inanç sıçrayışı sadece risk almakla ilgili değildi. Kanıtlanamayan bir şeye güvenmekle ilgiliydi. Kimileri için bu Tanrı'ya olan inançtır. Kimileri için kendine olan inanç. Ama özünde bu sıçrayış sana ait olan hayatın, korkunun öteki tarafında olduğuna inanmaktır. Henüz bir kanıtın olmasa bile. Oysa bir gün öyle bir noktaya gelirsin ki aynı kalmak değişmekten daha acı verici olur. Yeni bir şeyin eşiğinde durursun. Kalbin deli gibi atar, miden sıkışır, gerçekten yapabilir miyim dersin. Ve işte bu anı hatırla. Korkunun bir dur işareti olmadığını, olağanüstü bir şeyin eşiğinde olduğunu gösteren bir işaret olduğunu hatırla. Peki sıçrayış nasıl yapılır? Birincisi, dönüşüm anlarını tanımayı öğren. Bir karar seni hem heyecanlandırıyor hem de korkutuyorsa dikkat et. Bu bir ipucudur. İkincisi, kesinliği bekleme. O asla gelmeyecek. Kendini hazır hissetmeden başla. Üçüncüsü, en büyük hatanın hiçbir şey yapmamak olduğunu kendine hatırlat. Kierkegaard şöyle demişti: Cesaret etmek, geçici olarak ayağını kaybetmektir. Cesaret edememek ise kendini kaybetmektir. Sıçrayış her zaman imkansız gibi gelir. Ta ki yapana kadar. Hayatını başkalarını rahat ettiren bir versiyonun olarak geçirdin. Rolünü oynadın, doğru şeyleri söyledin, doğru maskeyi taktın. Ve bir süreliğine bu kişi olduğuna kendini inandırdın. Ama sana bir soru sorayım. En son ne zaman gerçekten özgür hissettin? Carl Rogers, bir hayatı gerçek kılan şeyin ne olduğunu araştırarak geçirdi ömrünü ve çoğu insanın asla fark edemediği bir şey keşfetti. Kendinden ne kadar uzaklaşırsan o kadar kaybolursun. Şimdi sana rahatsız edici bir soru sormam gerek. Kendinden beklentileri, baskıyı, korkuyu tamamen çıkarıp attığında geriye kalan kim? Cevap seni korkutuyor. Çünkü yıllarca dışarıdan doğru görünen bir hayat kurdun. Ama içten içe bir şeylerin oturmadığını biliyorsun. Kağıt üzerinde mantıklı duran bir yolu izledin. Ama derinlerde bir yerlerde bir şey eksik, sürekli o eksikliğin dolmasını bekledin. Belki daha çok çalışırsam, daha fazlasını başarırsam, kendimi yeterince kanıtlarsam sonunda tamamlanmış hissederim dedin. Ama hissedemedin. Çünkü sorun yeterince yapmamış olman değil, kendin olmaman.
Rogers bu durumu uyum olarak tanımlardı. İçindeki kişiyle dış dünyada yaşadığın hayatın sonunda örtüşmesi. Kendini özgür hissetmenin tek yolu bu. Ama ya kim olduğunu bilmiyorsan, ya o kadar uzun süredir başkalarının beklentilerine göre yaşıyorsun ki, kendinle bağını kaybettiysen. Rogers'ın buna da bir cevabı vardı. İlk adım, kendini sansürlemeyi bırak. Sırf uyum sağlamak için kelimelerini, tonunu, fikirlerini değiştirdiğin anları fark et. Kendine şunu sor. Yargılanma korkum olmasaydı ne söylerdim? İkinci adım, seni heyecanlandıran şeyleri fark et. Mantıklı olmasa bile seni çeken, içini kıpır kıpır eden şeyleri izle. Bu, gerçek benliğinin sana seslenişidir. Üçüncü adım, radikal bir kendini kabulleniş pratiği yap. Rogers derdi ki, gerçek büyüme, kendini düzeltmeye çalışmayı bırakıp, aslında hiç bozulmadığını fark ettiğinde başlar. Artık rol yapmanın seni yorduğu, istemediğin şeylere evet demenin, ait olmadığın yerlere gitmenin, sana uymayan bir hayatı yaşamanın dayanılmaz hale dönüştüğü o gün geldiğinde, Rogers'ın sözünü hatırla. İyi hayat bir varış noktası değil, bir süreçtir. Ve o süreç, sen artık numara yapmayı bıraktığında başlar. Bugüne kadar inandığın en büyük yalan, geçmişinin seni tanımladığıdır. Yaptığın hatalar, pişmanlıkların, sana kim olduğunu söyleyen insanlar, tüm bunların seni kaçamayacağın bir yola sürüklediğine inandın. Ama Alfred Adler sana aksini söylerdi. O, hayatını insanların neden mutsuzluk döngülerine hapsolduğunu anlamaya adadı. Ve fark etti ki, insanlar yaşadıkları şeylerden dolayı değil, o şeyler hakkında kendilerine anlattıkları hikayeler nedeniyle sıkışıp kalıyor. Eğer kendine başarısız biri olduğunu söylersen, o şekilde davranırsın. Değersiz olduğunu düşünürsen, hak ettiğinden daha azına razı olursun. Sonsuza kadar sıkışıp kalacağına inanırsan, asla ileri gidemezsin. Ama ya bu hikaye doğru değilse? Adler, bir insanın her an hikayesini yeniden yazabileceğini biliyordu. Sen, geçmişinin kurbanı değilsin. Hatalarınla tanımlanmıyorsun. Eskiden kim olduğunla sınırlı değilsin. Şu anda, tam da şu anda ne kadar özgür olduğunu sen belirlersin. Ama ne düşündüğünü biliyorum. Bu kadar basit olamaz. Peki ya geçmişin gerçek başarısızlıklarla doluysa? O zaman hikayeni değiştirmek, kendine yalan söylemek olmaz mı? Adler'ın cevabı şuydu. Geçmişin bir gerçektir. Ama ona hangi anlamı verdiğin senin seçimin.
Evet, kötü şeyler oldu. Evet, hatalar yaptın. Ama bunlar seni tanımlar mı? Ancak buna sen karar verirsen. Geçmiş sadece bir olaylar dizisidir. Onlara güç veren tek şey, senin onlara yüklediğin anlamdır. Peki, bu hikayeyi nasıl değiştirirsin? Birinci adım, onu sorgula, kendinle ilgili inandığın şeyleri yaz. Ben hep başarısız olurum. Yeterince iyi değilim. Asla mutlu olamayacağım. Kendine sor. Bu nesnel olarak doğru mu, yoksa sadece kendime yıllardır söylediğim bir tekrar mı? İkinci adım. Aksini kanıtlayan örnekler bul. Başardığın bir anı, güçlü kaldığın bir durumu, üstesinden geldiğin bir zorluğu hatırla. Üçüncü adım, yeni hikayenin doğru olduğunu varsayarak hareket etmeye başla. Eğer kendine ben yeterliyim deseydin, nasıl davranırdın? Ben değerliyim deseydin, hangi tekliflere evet derdin? Hangi durumlardan nihayet uzaklaşırdın? Geçmişinin sadece bir referans noktası olduğunu anladığında, kalemin hep elinde olduğunu fark edeceksin. Ve o kalemle farklı bir hikaye yazmaya karar verdiğin an, hayatın gerçekten başlayacak. Boşluğa uyandığın o an bir kriz değil, bir son değil. Bu bir başlangıç. Jung sana gösterdi ki, sen kırık değilsin. Sadece tamamlanmamışsın. Maslow sana öğretti ki, başarı sahip olduklarınla değil, kim olduğunla ilgilidir. Frankl ispatladı ki, anlam verilmez, seçilir. Kierkegaard hatırlattı ki, korku durmak için değil, sıçramak için bir işarettir. Rogers sana gösterdi ki, rol yapmayı bıraktığın an yaşamaya başlarsın. Ve Adler kalemi eline verip şöyle dedi: Hikayeni yeniden yaz. Artık bir hayatın peşinden koşmuyorsun, artık o hayatın içine adım atıyorsun. Ve artık sen hazırsın. Eğer bu videoyu buraya, yani sonuna kadar izlediyseniz, öncelikle teşekkür ederim. Lütfen yorumlara düşüncelerinizi, hislerinizi yazın, gerçekten merak ediyorum. Ve eğer hala takip etmiyorsanız ve bu video size biraz olsun tanıdık, biraz olsun iyi geldiyse, AklınıKoru kanalına abone olmanızı ve bu yolculuğa katılmanızı çok isterim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.